Yeah, the chosen one. <laughs> Can we say the chosen one?
Yeah.
Mister Anderson. Yeah, you know Mister Anderson?
<laughs> Yeah.
Why? Oradaki replikten bahsediyorum.
Hmm.
Why Mister Anderson? Why? Why get up? Neden kalkıyorsunuz? O da diyor ki because I choose to.
<laughs>
Ben tercih ettim diyor. Ben ben seçtim diyor.
Çok havalı ama.
<laughs> It's cool. Yeah. Mesela ce- cezve yok ki. Cezve cezvedir.
<laughs>
Birisi doğum yaptığı zaman şey diyor sonra. Annie doğdu bebek artık. Annie had a baby. Annie baby'si, bebeği, bebeği oldu.
Hmm.
Örnek verelim tamamen. She was born at seven A M in the morning. Kaç kilo geldi mesela bir bebek? Örnek veriyorum. She weighed three and a half kilograms. Üç buçuk kilograms geldi. And see you in the next class.
See you next class.
Yeah. Goodbye. Good night.
Goodbye. Bye.